İnananlar gönül huzuru içerisindedirler. Allah onların kalplerine onu bahşeder o gece. Sabaha kadar da bir esenlik vardır. Ne arzunuz varsa, ne hacetiniz varsa Allah'a iletiniz. Allah'ın evine koştunuz. İftar sofrasındaki o zevkinizi, sefanızı değil mi? Daha birkaç bardak belki çay içmek istiyordu nefsiniz. Orada efendim o rehavetle birlikte biraz daha oturmak istiyordu gönlünüz. Ama dediniz ki hayır. Bu gece madem ki Kadir Gecesi'dir, bu gece madem ki Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecedir, dolayısıyla ben evde oturmak yerine Allah'ın evinin şubesi olan, Beytullah'ın şubesi olan camide efendim Rabbimle buluşurum dediniz. Bu bir güzelliktir aziz kardeşler. Girmek isteyen herkesi alabilecek kadar büyük bir cehennem var etmiş. Cennet var etmiş Rabbül Alemin. Bununla beraber bir de cehennem. Hocam ben zorlanıyorum. 2 satır okuyabiliyorum. 3 satır okuyabiliyorum. O zorluğa rağmen o Kur'an-ı Kerim'i sen okuyorsun ya kardeşim. Allah katında bu çok kıymetli bir şey. Biraz istirahat edebiliriz yahut değilse gücümüz kuvvetimiz yerindeyse bu gecenin her anını değerlendirmek adına belki o yorgunluğu tabiinin, tebe-ü tabiinin, ulemanın, şühedanın ve sülahanın da ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı bu Kur'an-ı Kerimleri okuyan kardeşlerimizin, bu zikirleri yapan, tesbihleri okuyan kardeşlerimizin tüm gelip geçmişlerinin ruhuna ve hasaten şu anda huzuruna gelip amin diyen cemaatimizin de tüm gelip geçmişlerimizin ruhuna ayrı ayrı hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Kulların olarak Kadir Gecesi'nde huzuruna geldik, el açtık, boyun büktük, af ve mağfiretini temenni ediyoruz. Bu mübarek gecede
Muspera, Muspera hadi gir. Girelim. Baba, bak. Rafı koyacağız. Baba rafı koyacağız ayakkabıları.
Karışık olma bence. Tamam, bir kere, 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 bir kere. İslam yaratma.
Öptürmeyin ya. Selamlayın geçin, öptürmeyin. Arkadaş olmaz, sıra geçmez ya.
Tamam, tamam. Tamam, hadi devam et, devam et, devam et. Hadi bakalım.